Oturumun e, son konuşmacısı e, eski bir çalışma arkadaşım. Halihazırda da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda Müsteşar Yardımcısı olarak çalışan Doktor Gazi Alataş Bey. E, Aile ve Sosyal Politikalar açısından alkol kontrolü üzerine konuşacak.
Sayın Başkan, kıymetli hazirun, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, vakitin darlığından dolayı sunumu oldukça hızlı yapmaya çalışacağım. E, aslında özellikle ikinci oturumdaki konuşmacılar durumu çok güzel anlattılar. Yani alkolle ilgili herhangi bir sorunda ne yapılması gerektiğinin bilimsel olarak tüm verilerini çok güzel ortaya koydular. Bu konuda yapılacak her şey zaten yapılmış. Programlar belirlenmiş ama bizim ülkemize şey yaparsak, odaklanırsak, slaytta da gördüğünüz gibi, e, gerçi şeyler belli olmuyor ama kent, kır, İstanbul, Ankara, İzmir diye gidiyor. Bölgelerin ayrımı da var. Alkol kullanma, yani yirmi bin kişide yapılmış bir e, saha araştırması, bu aile araştırması iki bin on birin rakamları. Burada e, özellikle büyük şehirlerde alkol kullanımının daha yaygın olduğunu görüyorsunuz. Bir sonraki slaytta da erkek kadın, diğerleri yaş grupları. Yaş grupları bizdeki kullanımın Avrupa'dan belki e, farklılaşmadığı söylenebilir ama eğitimle ilgili bölüme dikkatinizi çekmek istiyorum. Eğitim arttıkça e, alkol kullanımı ciddi şekilde artıyor. Özellikle işte özel günlerde kullanım diye sosyal içicilik tabir edilen kullanımının bayağı bir arttığı söyleniyor. En alttaki bölümde de sosyoekonomik statü bölümü var. Orada da alt, orta ve üst grup. Sosyoekonomik statü arttıkça alkol kullanımı e, çok ciddi bir şekilde artıyor. Bunu, bu slaytları şunlar için göstermek istedim. Ülke olarak biz zenginleşiyoruz. Ülke olarak eğitim standartlarımız yükseliyor. Bu şu demek, biz bu trendde devam edersek alkol, evet, bizim için gerçekten büyük bir sorun olacak. Şu anki rakamlardan bile bunu görmek çok net. Peki ben konuşmayı da özetlemek anlamında bütün konuşmacılardan farklı olarak neyi söyleyebilirim? Gerek Aile Bakanlığı olarak, gerek e, Aile Bakanlığı'nın adına konuşan biri olarak, gerekse bu ülkenin bir insanı olarak bizim Avrupa'dan en büyük farkımız aslında kültürel yapımız ve dokumuz. E, bizde alkol az, az ama kendimize benzer ülkelere göre de fazla ve artma tehlikesi ortada. Bilimsel olarak yapıla, yapılması gerekenler e, çok güzel anlatıldı. Peki farklı ne? Bizdeki farklı ne olabilir diye, yani alkol niye az bizde? Kültürel yapımız, dini geleneklerimiz, birçok faktör var.
Bilimsel olanları yapalım ama daha önemlisi belki de aile değerlerine, alkolden bugüne kadar bizi koruyan ana faktör olan aile değerlerine, din değerlerine, kültür değerlerine belki daha fazla önem vermek ve e, bu alkolle olan mücadeleyi bilimsel e, platformun yanında belki bu platformda da tekrar e, canlandırmak ve aile değerlerine yapılan e, çalışmaların aslında bu tip kazanımları olacağını da öngörmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hepinize saygıyla e, selamlıyorum. Teşekkür ederim.